Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Evet, kulaklara biraz ilginç geliyor. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bu asırda teşrif etmesini ister misiniz? Ve bunu bir hadisi şerife dayanarak söylüyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: Men ahya sünneti fakat ahyani. Kim benim bir sünnetimi diriltirse şüphesiz beni diriltmiştir. Ve men ahyani fakat ahabbeni. Beni dirilten de şüphesiz beni sevmiştir. Kâne ma'iyye fil cenneti yevmel kıyame. Ve kıyamet gününde cennette benimle beraberdir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir sünnetini ihya ettiğimiz vakitte, ihya etmek ne demek? O sünnet unutulmaya o asırda yüz tutmuş. İşte o vakit ben bu sünneti yaşayacağım ve yaşattıracağım elimden geldiğince dediğim vakitte sanki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seninle beraber yürüyor. Peki bu olaya niye bu kadar vurgu yapıyoruz? Niye önem veriyoruz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Uhud'da sadece bir sözü dinlenmedi diye mübarek dişi kırıldı. O savaşta yetmiş tane şehit verdik. Sadece bir sözü dinlenmedi diye. Ey Muhammed ümmeti, terk eyleme sünneti. Vallahi Muhammedsiz vermiyorlar cenneti. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.